Kale kondularla ilgili çalışmalarımızı başlattık. Sayın Milletvekilimiz Nazım Maviş Bey'in takip ettiği ve desteklediği bir konu. otuz beşe yakın kalekonduyu kamulaştırılmasıyla alakalı yaklaşık maliyetini çıkardık. on beş milyon civarında bir maliyeti var. Bunu bakanlığımıza yatırım teklifi şeklinde sunduk, takip ediyoruz. iki bin yirmi iki bütçesine teklif ediyoruz. Bu sene yetişmesi mümkün değil. E, acil onarım gerektiren, acil müdahale gerektiren yerler vardı biliyorsunuz. Bu e, İskele Meydanı'ndaki çeşmenin orada bir e, kale bedeninden kopma vardı. Bu basına da falan da yansımıştı. Onunla ilgili benzer yerlerde lonca kapısında e, tehlike arz eden can güvenliği açısından bununla ilgili de yine Sayın Vekilimizin girişimleriyle on milyon ödenek ayrıldı. Bu acil restorasyonla ilgili. Bunun iki bin lirası, iki milyon lirası serbest bırakıldı. E, yedi yüz yetmiş milyonluk kısmıyla da ihalesi yapıldı. altı nokta belirlendi. Başta e, İskele Meydanı'ndaki olmak ve e, lonca kapısına kadar uzanan cezaevi altındaki surlarda dahil olmak üzere altı noktada şu anda acil can ve mal güvenliği açısından acil müdahale edilmesi gereken yerlerde hem e, acil onarım hem de can güvenliği sağlaması noktasında çalışmalar şu anda devam ediyor.